Geliyoruz.
İlk bölümde sizlerle yürüyüşçülerin Rusya'da oldukça ilginçti. Onların sonunu getiren bölgenin yerlileri Mansiler miydi? İstemeden de olsa K G B'nin gizli bir planına şahit olmuşlar ve bu yüzden mi öldürülmüşlerdi?
Bir sürü teori var.
Yoksa askeri bir deney mi sonlarını getirmişti? Soruşturmanın sonuçlarında ortaya çıkan netice, yürüyüşçülerin ölüm nedeninin üstesinden gelemeyecekleri ezici bir güç olduğuydu.
Çığ.
Bugün bunun ne tür bir güç olduğunu öğreneceğiz.
Ya bir sürü şey var ya teori. Ben hep yıllarca denk geldim, denk geldim. Çığ diyen var, bilmem diyen var.
iki Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Dyatlov grubundaki dokuz kişinin tamamının öldüğü gün. Ailelerden hiçbirinin onlardan mektup almaması ve kalan rota üzerindeki yerleşim yerlerine uğramadıklarının bilinmesi üzerine on dokuz Şubat'ta enstitü, Sovyet yetkililerine başvurarak kayıp öğrencilerin bulunması için yardım istedi. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda yani yirmi dört gün sonra geniş çaplı arama çalışmaları sırasında onlara ait ilk iz bulundu. Kurmuş oldukları çadır. bir Şubat'ta onlara ait son görüntülerde dağın yamacında çadır kurmaya hazırlandıkları görünmekte. Resimde çadırın uç kısmına koydukları bu şey daha sonra çadır bulunduğunda aynı şekilde duruyordu. Bu da çekilen bu resmin çadırı kurdukları son yer olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Çadır bulunduğunda tamamen karla kaplıydı. Ayrıca çadırda bilerek açılmış bazı kesikler mevcuttu. Bu onlara dışarıdan birinin saldırdığını mı gösteriyordu?
Ya da içeriden dışarı çıkmaları için yapmak zorunda kaldıkları bir şeydir.
Daha da ilginci, çadırda grup üyelerinin neredeyse tüm ekipmanı ve kişisel eşyaları olduğu gibi duruyordu. Sırt çantaları, battaniyeler, sıcak giysiler ve bazı ayakkabılar. Sanki bir şey onları korkutup aceleyle çadırdan uzaklaştırmıştı. Çünkü yanlarına hiçbir şey almadan ormanlık alana doğru
Hoş geldin Lazona. İzlemiş diyenler Allah Allah.
inmişler ve bu onların sonunu getirmişti.
Oğlum olayı hiç bilmiyor değilim.
yirmi yedi Şubat'ta hemen aramalara başlandı. Yağan karın üzerlerini kapatacağı düşüncesiyle uzun çubuklarla zemin kontrol edildi. Ayak izlerinin yöneldiği yöndeki yokuştan aşağı doğru çadırdan yaklaşık bir kilometre aşağıda bir sedir ağacının altında Doroshenko ve Krivonichenko'nun yan yana yatan, kısmen karla kaplı ve sadece iç çamaşırları üzerinde olan bedenleri bulundu.
Kısa bir süre sonra çadıra doğru giden yolda Igor Dyatlov ve Zinaida bulundu. İlk aramalarda sadece dört beden bulunmuştu.
Şimdi Zina yukarıda gitmiş, Yuri ondan sonra gitmiş. Yani yorumlayarak gideceğim. Siz de yorumlayın. Çadırdan çıkıp o bölgeden uzaklaşmaya çalışmışlar. Düz mantık. Hatta şu kamp ateşi eğer gerçekse zaten bu iki ceset kamp ateşinin yanında bu- bulunmuş, bulunmuştu. E demek ki ısınmaya çalışmışlar.
Diğerleri halen karın altında gizlenmiş bir şekilde bulunmayı bekliyordu. Tarih beş Mart bin dokuz yüz elli dokuzu gösterirken beşinci beden Rüstem Slobodin bulundu.
Düşme ihtimalleri yok lan, öyle düş, düşülecek bir yer yok değil mi?
Yaklaşık yirmi santimetre karın içerisinde yüzüstü uzanmış bir şekilde duruyordu. Diğer dört kişi dört Mayıs bin dokuz yüz elli dokuzda bir nehir yatağında karlar eridikten sonra bir Mansi yerlisinin köpeğiyle çıktığı sırada rastlantı sonucu bulundular. Hayatlarını kaybettikten yaklaşık üç ay sonra. Bu son bulunan dört yürüyüşçünün üç boyutlu hazırlanmış bir görüntüsü.
Abo.
Dubinina dizleri üzerine çökmüş bir şekilde göğsünü kayaya bastırmış olarak durmakta. Kolevatov ve Zolotaryov'un bedenleri üst üste ve birbirine sarılır vaziyette. Belki ısınırız düşüncesiyle, belki de korkularını bastırmak ümidiyle birbirine sarılmışlardı. Dokuz yürüyüşçü onları bekleyen sondan habersiz bir şekilde Ural dağlarında ölüme doğru yürüdü. Tüm bu olanlara baktığımızda aydınlatılması gereken bazı sorular var ve bu soruların cevaplarını bulmamız gerek. Şüpheler öncelikle yakınlarda yaşayan yerlilere çevrildi. Rusya'da yaşayan kırk beş yerli halktan biri olan Mansiler, yüzlerce yıl boyunca avlanarak, balık tutarak ve rengeyi çobanlığı yaparak hayatta kalmıştı. Yürüyüşçülerin bulunduğu yer, Mansi halkının kutsal dağı olarak bilinen Ölüm Dağı'ydı. Teoriye göre Mansi avcılarının şaman ritüellerinde kullanılan sihirli mantarlardan yiyip halüsinatif etki altında oldukları ve öğrencilerin kutsal Mansi topraklarına girdikleri görününce çıldırmışçasına saldırdıkları düşünüldü. Bir Mansi yerlisi olan Valeri, halkımızdan biri suç işlemiş olsaydı hepimizi cezaevine atarlardı. Çünkü o zamanlar devlet daha zalimdi. Uğursuz mekanlar, negatif enerjili alanlar, ritüeller hepsi medya tarafından uyduruldu dedi. Bu olay sonrası çok sayıda Mansi yerlisi tutuklandı ve sorgulandı. Herhangi bir kanıt elde edilemedi. otuz yıldır birçok gezi yapılan bu bölgede şimdiye kadar hiçbir olay yaşanmamıştı. Bu işte Mansilerin parmağının olduğu fikri rafa kalkmıştı. seksen yaşındaki Sanka o dönemden hayatta kalmış nadir Mansi yerlilerinden. Kendisi Şubat bin dokuz yüz elli dokuz yılında odun toplarken gökyüzünde sıra dışı bir şey gördüğünü hatırlıyor. Gökyüzünde görülenlerle ilgili birçok kişinin teorisi var fakat hiçbiri Sovyet Rusya ya da diğer ilgili kurumlar tarafından doğrulanmadı.
Dyatlov grubunun yaşadıklarına baktığımızda bir dünya dışı saldırı ya da eylemin gerçekleşmesi mantıklı ve olası değil. Zaten yürüyüşçülerin notlarında buna dair hiçbir yazı ya da önsezi yok. Fakat Rusların o dönemlerde yaptıkları roket denemeleri gizli tutulmaya çalışılıyordu. Gerek uzaya çıkmak için, gerekse savaşta kullanılmak üzere gizli yürütülen bu testler belki de şans eseri tam da bulundukları noktaya yakın bir yerde gerçekleşmişti. Zolotaryov'un kamerası incelendiğinde ortaya çıkan bazı pozlar oldukça ilginçti.
Neymiş o?
Resimler gece vakti çekilmişti. Bir resimde arkadaşlarının bazılarının sadece kafalarının göründüğü ve önlerinde parlak bir ışık olduğu görünmekte. Bir diğer pozda fenerle yaklaşık on metre uzaklıktaki bir yerin aydınlatıldığı, diğer pozda ise bunun yakınına gelindiği düşünülüyor. Fenerin ışığının tutulduğu yerde sanki parçalanmış bir metal parçası vardı. Çekilen diğer görüntülerde bir uçak ya da bir roketin görüldüğü söyleniyor. Fakat gece vakti bir uçak, hiçbir ışık kaynağının olmadığı bir alanda asla parlak ve net bir şekilde görüntülenemez.
Aynen öyle.
Bunun dışında çekilen bu cisim, bu görüntüde uçağa benzerken diğer iki çekimde tamamen farklı şekillerde görülüyor. Sanki yakından çekilmiş, kameraya çok daha yakın bir şekilde yere düşen bir parça gibi.
Kuş boku.
Resimler Zolotaryov'un bir Şubat'tan önce çektiği görüntülerdi. Teorisyenler şöyle düşünüyordu. Onlara yakın bir yerde patlama yaşandı. Belki de askeri bir testti.
Hı.
Gruptakiler görmemeleri gereken bir şey gördü ve bunu kameraya kaydetti. Ardından takip edildiler ve Ural Dağları civarında öldürüldüler. Bu teori aslında mantıklı olabilirdi. Fakat grubun araziye dağılışı, ölüm şekilleri ve etrafta onlar dışında hiçbir izin olmaması bu teoriyi geçersiz kılıyordu. Gruptaki hiç kimse günlüklerinde bir patlamadan ya da olağan dışı bir şeyden
Bir de oğlum öyle olsa o cesetleri öyle bırakmazlar baba, alırlar onu. Alırlar götürürler, yok ederler yani.
bahsetmemişti. Gecenin karanlığında kamerada görünecek kadar parlayan tek şey bir ateş olabilirdi. Ki bazı resimlerde kor halinde bazı parçaların sönmek üzere oldukları görünebiliyor. Grup muhtemelen büyük bir ateş yaktı. İlk çekilen görüntü bunun en parlak haliydi. Daha sonra ateşe attıkları bazı parçalar yanarak etrafa dağıldı. Zolotaryov'un bu görüntüleri güzel bir ateşi yakalamak için mi yoksa gece fotoğrafı deneme çekimi için mi yaptığı bilinmiyor. Soruşturma devam ederken çadırla ilgili bir gelişme yaşandı.
Bıçak.
Çadırdaki kesiklerin dışarıdan değil de içeriden yapılan bir müdahaleyle gerçekleştiği belirlendi. Bu şunu gösteriyordu. Yürüyüşçülerin çadırın girişini açıp çıkamayacak kadar az zamanları vardı ve hemen çadırı yırtıp çıkmak istediler. Peki onları çadırdan kaçıran şey neydi?
Çığ.
Dyatlov grubunun soba taşıdığını ve ısınmak için bunu kullandıklarını göstermiştik.
Çadırdan hemen kaçmaları akıllara belki de uykuda oldukları bir vakitte bir yangın ya da duman çıktığı düşüncesini getirdi. Böylece çadırı yırtıp kaçmaları en mantıklı seçim olurdu. Ama çadırın iç kısmında bir yanık izi yoktu. Öyle olsaydı çadır sağlam bir şekilde bulunmazdı. Bu sefer de dumandan kaçtıkları seçeneği düşünülebilir. Fakat eğer öyle olsaydı çadırdan eşyalarını bırakıp ormanlık alana inmeleri
Bir de galiba çıplaklarmış. Hepsi çıplakmış.
mantıksız olurdu. Çünkü çıkan duman kontrol edilir ve tekrar çadıra girerlerdi. Burada kesinlikle başka bir şey söz konusuydu. Yürüyüşçülerin bir Şubat günü çadırlarını açık bir sırtta kurmaları garipti. Burası rüzgarın en yoğun olduğu yerlerden biriydi. Burada durmalarının tek sebebi vardı. Kuvvetli fırtına ve sis nedeniyle bu kadar yukarı tırmandıktan sonra tekrar aşağı inerek yolu kaybetmemek. Ayrıntılı haritaları yoktu ve korunma noktalarını bilmiyorlardı. Bu noktada devam etmeye cesaret edemezlerdi. Çukur açıp çadır kurdular ve dinlenmeye başladılar. Kar fırtınası devam etti ve bir süre sonra yamaçtaki kar kütlesi kritik hale geldi. Çığ en az birkaç ton ağırlığında bir levha şeklinde düşmeye başladı. Bunun farkına varan gruptakiler hemen çadırın içinden farklı noktalardan delik açıp oradan çıktılar. O an için şanslıydılar. Çünkü eğim çığın hızlıca gelmesini engellemişti. Yanlarına hiçbir eşya almadan sadece üzerlerinde olanlarla ormanlık alana doğru inmeye başladılar. Fırtına tepeden aşağı yönde esiyordu. Bu sayede hızlı ilerlediler. Bazılarının vücutlarında bulunan yüzeysel yaralar ve sıyrıklar çadırdan çıkarken ve yolda yürürken düşmeleri sonucunda oluştu. Yolun yarısında
Peki neden çıplaklar? E yüksek ihtimal içeride sıcak ya bir de sobaları olduğu için. Montları falan olmadan yatıyorlar. Bildiğim kadarıyla çırılçıplak değiller yani, tişört, pijamaları var öyle düşün.
geri dönmek istediler. Fakat çadır tamamen karla kaplıydı ve fırtınadan dolayı görüş çok azdı. Bunun dışında ters kuvvetli esen rüzgar yüzünden yokuş yukarı çıkmaları onların sonunu getirebilirdi. Onlar için bu koşullarda hayatta kalmanın tek yolu ormana olabildiğince çabuk inmek, barınak oluşturmak ve hava düzelene kadar sıcak bir gece geçirmekti. dokuz kişilik grup toplu bir şekilde sedir ağacının altında ateş yakmak istedi. Fakat yanlarına aldıkları yetersiz eşya ve nemli ağaç dalları sayesinde ateş yakmakta zorlandılar.
Hmm.
Bunu başaramayacaklarını gördüklerinde en iyi giyimli dört kişi kuru dal ve odun bulmak için ormanın içine doğru ilerledi. Biraz ilerledikten sonra bir çukura denk gelip düştüler ve iki kişi ciddi bir şekilde yaralandı. Kaburgaları kırılmıştı. Bu yüzden hepsi soğuktan korunmak için daha korunaklı bir yer bulmak zorundaydı. Hafif sıyrıklarla atlatan diğer iki kişi rüzgardan korunmak için bir çukur kazdı. Odun topladı ve ateş yakmaya çalıştı. Bu sırada sedir ağacında bekleyen diğer beş kişiden Zinaida, Rüstem ve Igor Dyatlov ormana giden gruptan ses gelmeyince çadıra dönüp eşyalara ulaşmak istedi. Çünkü hayatta kalmanın tek yolu artık buydu.
Sedir ağacında kalan Doroshenko ve Krivonishenko çadıra ilerleyemedi çünkü kıyafetleri hava koşullarına en dayanıksız olanlar onlardı. Ardından küçük bir ateş yaktılar. Fakat bu onları ısıtmaya yetmedi. Rüzgar öyle kuvvetliydi ki elleriyle siper yaparak ateşi korumak istediler. Ellerini ateşe öyle yaklaştırdılar ki bazı yanıklar oluştu. Ama onlar soğuktan farkına bile varmadılar. Ve orada soğuğun keskin acısıyla birlikte hayatları son buldu. Gruptaki ilk ölen kişiler onlardı. Çadıra doğru ilerleyen diğer üç kişi karşıdan gelen şiddetli rüzgara dayanamadı ve orada çaresizce ölüme mahkum oldu.
Yazık lan.
Ormanın içlerinde kalan dört kişi halen yaşıyordu. İçlerinden biri geri dönüp neler olduğunu öğrenmek isteyince sedir ağacının altında duran cansız bedenleri gördü. Onların giysilerini üzerlerinden çıkardı ve yan yana koyup yavaşça uzaklaştı. Geri döndüğünde soğuktan korunmaları için giysileri karın üzerine serdiler. Fakat öyle şanssızlardı ki kazdıkları çukura yukarıda biriken karlar düştü. Dördü de daha az kar olan nehir kıyısına gelmek zorunda kaldı. Ölüm sanki onların peşini bırakmayacaktı. Soğuktan, fırtınadan ve imkansızlıklardan dolayı dört kişi çaresiz ve bitkin bir şekilde son anlarında birbirine yakın durarak ölümü kucakladı. Arama kurtarma ekipleri önce sedir ağacının altındaki cansız iki bedeni buldu. Ardından çadıra doğru giden yolda diğer üç bedeni buldular. Nehir yatağında duran dört kişi tam üç ay sonra Mayıs ayında karların erimesiyle bulunabildi. Zolotaryov'un ve Dubinina'nın göz topları yoktu. Ayrıca Dubinina'nın dili de eksikti. Bazılarının burun ucu ve yüzdeki yumuşak dokuları eksikti. Bunların sebebi muhtemelen vücudun açıkta kalan tek kısmının, yani yüzlerinin acıkmış olan hayvanlar tarafından tahrip edilmesiydi. Meteoroloji istasyonundan gelen verilere göre bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz gecesi, yani ölümlerinden bir gün önce en az on saat süren yoğun kar yağışı rüzgarı kasırgaya çevirmişti ve sıcaklık eksi kırk dereceye kadar düşmüştü. Grup üyelerinin son fotoğraflarından da anlaşılacağı üzere bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda tüm gün süren kar fırtınasında hesaba katarsak dağın yamacına kamp kurulması ölümcül bir hataydı. Her şey bir fikirle başlamış ve basit bir hatayla son bulmuştu. Tıpkı anlatacağım diğer bir olayda olduğu gibi.
Şimdi baba ben bir tane araştırmacı bir adamın anlatımını dinlemiştim. Çok da uzun bir tarihte değil, belki Mert falan hatırlar. Birlikte mi konuşmuştuk, neydi? O daha farklı yorumlamıştı. Şöyle yorumlamıştı o. Birçok hasar, kaburga kırığı. Bir tanesinde başında çok ciddi bir ezik var. Ee, ve o eziğin ve bu tarz işte hasarların çadırın içinde olduğu. Yani çığ çadıra düşünce işte atıyorum sen yatıyorsun, yakınında da ağır veya